Day video çekiyorum ha.
Yavaş mecbur aşağı.
Evet. Arkadaşlar geçen geçen gün bostanımızı ekmiştik.
Sen niye evi çekmedin?
Gördüğünüz gibi bugün bu durumda.
Ha, işte buluştur. Çek, hepsi çek.
Ha, yakında meyvesini yiyecek.
İçinde gel çek.
Yakında meyvesini inşallah yeriz. Rabbim uzun ömür verirse karpuzlarımız gördüğünüz gibi
Git kavunlara da git.
kavunlara doğru gidiyoruz. Kavunlar da şu durumda çiçeklerini açmış. Bir haftaya kadar. Evet. Bunlar kavunlarımız. İşte emeğe geçen Abdullah dayım. Daha önce siz de videoda bakmıştınız. Dayımla bostan ekerken diye. İşte kendisi burada. Daha YouTube'a atacağım ha.
Ya ne atarsa.
Hı hı. Bu şekilde ben
Bahçeyi de çek. Ağaçları da çek. Zeytinleri de
ceviz ağaçlarımız, evet, elma ağaçları. Evimizin son halini de gösterelim.
git armutları da, armut da hurmayı da çek. Git armut da hurmayı da çek.
Heh. Evet. Bu hurma. Hurma karşımda durma. Evet. Bu salatalığımız. Biz acur deriz buna.
Onlar da armut.
Armut.
Şuraya binamız.
Bu da bu da binamız.
Binaya da git çek, binayı da. Git binaya yakında çek ya.
Aa bak dayı.
Daha yakında
Yakın görünüyor.
He he.
çek.
Tamam.
Nasıl görünüyor bakayım hele dur bakayım.
Bak hele.
Ateşi de çek.
Ya.
Git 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 git.
Yaklaşayım.
Binayı da çek. Bu, bu.
Evet. Evimize doğru gidiyoruz. Burası patlıcan. Birecik patlıcanı ve de domates. Emekçi abim ateş yakmış. Büyük bir ihtimalle ızgara yapacak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ustam kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Izgara yapacaksınız galiba.
Evet, işçilere, elemanlarımıza
Allah razı olsun, afiyet olsun.
sağ ol. Abdullah keser, Usta'nın kesesine bereket.
Teşekkür ederim. İşte evimizin son hali. Tekrarki videoda görüşmek üzere. Saygıca kalın. Sağlıcakla kalın.
Yanlardan aldın mı?
Yanlardan da alıyoruz. Şu şekilde. Bugün iskele sökülecek dış cephenin. Ustam kolay gelsin. Bugün iskelemiz sökülecek. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takip etmeyi de unutmayın. Takip etme yapmıyorsunuz. Bakın takip edin.